Herkese iyi akşamlar. on Şubat akşamını bitirmeden kapanışla ilgili, kapanış saati gelmedi ama e, ikinci videomu yüklemek istedim. Gün boyunca yatay giden bir Bitcoin'imiz vardı. Yaklaşık iki yüz dolar içerisinde hareket ediyordu ki son iki saat, üç saat içerisinde kırk yedi bin yüz elliden şu an kırk sekiz bin yüz elli bin dolarlık bir yükseliş sergiledi. <clears throat> Aynı şekilde yükselişimizi destekleyen şekilde de dominansımız da yükseldi. Altcoin'ler yani bu yükselişle birlikte tabii kafalarını yukarı doğru kaldırdılar. Dominans bu kadar kaldırmasa yukarı kendini, e, altlarda biraz daha tabii güzel şeyler göreceğiz. Ethereum şu anda Bitcoin'in bu çıkışına eşlik etmedi. Ama, e, Ethereum'da bir güç ve artık ne diyeyim teşvik geleceğine inanıyorum. E, şu şekle bakarsak, bunun bir fake olmadığını düşünürsek ki hafta sonu için şuradaki işlem hacimleri güzel gözüküyor. E, bu yataylıkta altcoin'ler yarın için güzel şeyler yapacaklar an itibariyle. Görüntümüz bunu gösteriyor. Totalimiz ne durumda? Bir hemen arada ona bakalım. Total üçte başlayacağım yine. Total üçte şurada bir daralan üçgenimiz vardı. Bu daralan üçgende patlamayı yaptıktan sonra buradan retestini yaptı ve şu anda yukarıya doğru kafamızı attık. Ee, göründüğü üzere şurada bir line'dan şuradakilerle de aynı şekilde denk geliyor. Ee, ufaktan bir red yemiş. Aşağıya kafayı tekrar döndürüp orayı şu anda zorluyoruz. Şunu diğerlerini de kaldırmıştım. Buradan da bunu kaldırabiliriz. Totalde yükselen bir grafiğimiz var. Altcoin'lere paramız giriyor. Beklentimiz doğrultusunda pozitif miyiz? Pozitifiz. Total iki Ethereum dahil baktığımızda aynı şey burada da var. Totalden kaldırmıştık. Total ikiden de üçte olduğu gibi kaldırıyorum. Aynı yerde desteğimize geldik. Direncimize geldik. Ee, burayı aşarsak sağlıklı bir şekilde, e, daha böyle bir yapıcı olacağız. Daha bir güzel an bekleyeceğiz. Ee, her şey güzel görünüyor. Totalde durum ne? Buradakini kaldırmıştık. Aynı daralan yapı burada vardı. Burayı kırdığımız gibi yukarı attık kendimizi. E T F kararının onaylandığı zamandaki fiyatlarımıza yaklaşıyoruz. Umarım buradan da yukarı doğru hareketimizi ne yapacağız? Tamamlayacağız. Para girişimiz var. Her şey güzel. Pozitif miyiz? Pozitifiz. on iki saatlik grafiğde durum ne? Şurada triangle formasyonu açmıştım, hatırlıyorsunuz. Burayı yukarı doğru kırdık. Kırmamızla birlikte şu anda on iki saatlikte çok güzel bir hareket içerisindeyiz. Buranın f-, hedefi de, e, yaklaşık olarak kırk dokuz bin yüz demiştim. Şu anda kırk sekizlerdeyiz. Bir bin dolar kaldı. bin dolar sonra buranın hedefine ulaşmış olacağız.
E, belki şuranın likidasyonunu alıp dönecek ya da şuradan birazcık e, aşağı buraya geldiğimizde likidasyon aldıktan sonra belki bir e, teyit için tekrardan aşağılara buraya kadar iner mi bilmiyorum ama bir kırk altı yedi yüzlere geri dönebilir. Göreceğiz. İşlem hacminin neye götürdüğü önemli bizi. E, R S I tamamıyla yukarı gidiyor. Öbür taraftan e, gördüğünüz üzere momentum kafasını kaldırdı, yukarı doğru gidiyor. Evvelki yayınlarımda söylediğim gibi bu line'ın üzerinde R S I günlerce kalabiliyor. on gün, yirmi gün kalabiliyor. Biz daha yeni geçtik. E, istedikleri zaman bunu götürebiliyorlar. Burada da pozitifim. Her şey doğru ve güzel gidiyor. Çok da böyle oralarla ilgili konuşacak kötü bir şeyimiz yok. Tek sadece beni tedirgin eden şuradaki pozisyon var. kırk nokta on altı. Burası, e, yaklaşık üç gündür. üç gün oldu mu? Şöyle bir bakalım. Burası ayın kaçıydı? yirmi dört Şubat. Pardon. E, yedi Şubat. yedi Şubat'tan beri burada yukarıya doğru herhangi bir hareketimiz olmadı. Yukarıya doğru bu balinaların alışı durdu. Yüzde değişmiyor. Kendi aralarında sadece cüzdanlar arasında işte binlerle on binler arasında, e, Bitcoin gidip geliyor bu artış esnasında. E, beni tedirgin eden sadece burası. Ama aldılar malı. Şu fiyat şu anda yukarı gidiyor. Ne zaman ki orası eksilmeye başlayacak, oralardan kar satışlarını yapmayı planlıyorum. Umarım hani o güncelleme esnasında geçen üç saatlik beş saatlik süre esnasında büyük dönüşler olmaz ki biz de balinaların ayak izleriyle devam edebilelim. Ama mumlar beni şu anda pozitif olarak yukarı götürüyor. Biz de bununla beraber bekle ve gör taktiğiyle ilerliyoruz. He, altcoin'lerle ilgili söylenecek şu anda bir şey yok. Her şey güzel. Yeşiliz. Yeşiliz. Bitcoin yeşil olduğu sürece biz de yeşiliz. Ee, şimdilik bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kazancınız bol olsun. Kendinize iyi bakın.